Herkese merhabalar. TYT 2025'in rasyonel sayı sorusu var önümüzde arkadaşlar. Okuyalım. Bir tabletin ekranı görünüm ayarlarında büyük simgeler seçiliyken şekil 1'deki gibi 3 satır ve 4 sütuna bölünerek özdeş bölmelere, küçük simgeler seçiliyken şekil 2'deki gibi 5 satır ve 6 sütuna bölünerek özdeş bölmelere ayrılmaktadır. İki durumda da her bir bölmeye en fazla bir uygulama simgesi yerleştirilmektedir. Görünüm ayarlarında büyük simgeler seçiliyken tabletteki bütün uygulamaların simgelerin ekrandaki bölmelerin 3'te 2'sini bulunduğu görülüyor. Yani bu kadarını kaplamış. Görünüm ayarları küçük simgelere geçtiğinde ise bütün uygulamaların simgeleri ekrandaki bölmelerin kaçta kaçında bulunur diye soruyor. Arkadaşlar şimdi hemen şunu yapıyorsunuz tabi. Burada bakıyorsunuz 4, 3 yani 4 sütun 3 satır yani 4 çarpı 3. Burada 12 simgelik bir alan var şekil 1 için. Yani şekil 1'de 12 simge koyabiliyorsunuz. Bunun 3'te 2'si doluymuş. Hemen 12'nin 2 bölü 3'ünü aldık. Bakınız böylece 8 simgenin olduğunu gördük. Bu 8 simgeyi diğer şekil 2'deki pozisyonda yerleştirdiğinizi düşünün. Tabi gene 8 tane olduğu için böyle 8 tane yer kaplayacaktır. Ona bakalım, yani şekil 2'de bakalım kaça kaçlık bir ekran. 3, 6 sütun, bakıyorum 5'te satır, yani 6 çarpı 5, 30 tane simge alanı mevcut ve bunun 8'i dolu. Dolayısıyla 8 bölü 30'u kadar yer kaplayacak demektir. Sadeleştirirseniz 2'ye bölün 4 bölü 15 oluyor. Yani doğru cevabınız Denizli.